Bebeklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün makyajlı bir makyaj videosu çekeceğim. Çünkü sabah zaten yapmıştım. Onun üzerine şu anda bir ilave yapacağım ama garip ilave. <laughs> Ama garip bir ilave olacak şu anda. Çünkü keçeli kalemle far yapacağım. Normalde farım var da farımı sürebileceğim bir fırçayı kaybettim ben. O yüzden bununla yapacağım. Bulamıyorum da hani. Niye böyle oldu ki? Neyse artık. Bir şuna bakayım da. Şuna da asla yoktur ki, eminim buna yani. O fırçamı bulamadım ama çok benzerini bulduğum için çok mutluyum ve ekstra çok sevdiğim bir far paletimi daha buldum şu anda. Onu da bir kullanalım. Şimdi hemen 2 dakikada bir siyahlık istiyorum yani. Selin makyajı falan vardı yani, öyle bir şey istiyorum da. Mesela bu birazcık tabii tozlu. Bu tozlu geçmiş, bu ölmüş artık. Anne baktım da ya anlık bir kalp krizi geçirdim burada gerçekten ya. Kahve vardı ocakta. Kapattığımı unuttum ama kapatmışım, hatta tabağa yok bardak oluyor yani. Bardağa falan da koydum, unuttum. Annem biraz sonra kapatmadığımız şey onu biraz taştığını düşündüm yani. Ben hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim ama şöyle bir sorunum var. <laughs> Bana iyi gelecek bir şey buldum ama yanlış yönden <laughs> oldu. Bitirmem lazım. Çok yanlış yönden güzel bir şey buldum ama işte yanlış yönden olunca sıkıntı çıktı şu an arkadaşlar. Neyse, konumuz bu değil. Ben <laughs> artık çok mutluyum. İstediğim o Merve enerjisine geri kavuştum arkadaşlar. Bunu sakın nasıl yaptın diye sormayın. Çünkü şu anda <laughs> söyleyebileceğim bir zamanlama değil. Ama olsun, gayet iyiyiz şu anda. Evet, ben başlıyorum arkadaşlar. Şu gözüme bir gölgelik yapacağım. Şunu aynasını alayım. Tarafı sürdüm ya, şu tarafı sürdüm. Gözümün direkt dibi yani. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Anlayın beni. Tabii ki de oradan gözükmeyecek de neyse. Bu arada çok fazla bir şey yapmayacağım zaten. Bu sefer inşallah vloglu da olacak. Birazdan dışarı çıkacağım çünkü. Bugün erken çıktım arkadaşlar. Birkaç gündür malum fulle kalıyordum da ben. Yaz birkaç gündür. <laughs> Gerçekten birkaç gündür fulle kalıyordum. Bugün de erken çıktım. Video falan çekeceğim. Sonra kaçacağım arkadaşlar. Uzun zamandır ben bunu yapmadım. <laughs> Kendimi şu an çok garip hissediyorum gerçekten. Gizem bir tane far fırçası almış. Çok çok ince olduğunu söyledi. Bak bana sonra görselini atmıştı da şey yapmadım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu çok seviyorum mesela. Hele bundan 1-2 yıl öncesine kadar buna resmen aşıktım. Ama bunun biraz daha böyle şey hali, İnce ve dağıtılmış hali efsaneydi. Şu an bu fırçam bunun için bir tık uygun değil ve sanırım hani yaşım da ilerledikçe kendimi şu an yaşlı hissettim. <laughs> Yaşım da ilerledikçe yüzümün hali Görseli değişti. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz geçen akşam? Hemen onu 2 dakikada anlatmam lazım. Bir keresinde müdürümle kapatamadık. Ama ben gene akşamcı oldum. ESHOT'u bekliyorum, tamam mı? ESHOT durağında bir tane aşçıyla karşılaştım. O da İzmir merkeze gidiyormuş. Muhabbet sohbet falan ediyoruz böyle. Muhabbet sohbet falan ettik. Sonra bana bir ara baktı, dedi ki yanlış anlamasın, adam çok beyefendi, acayip beyefendi, nazik birisiydi. Dedi ki yanlış anlamazsan bir şey sormak istiyorum dedi. Dedim ki buyurun sorabilirsiniz tabii ki. Dedi ki bana <laughs> hiç burun ameliyatı yaptırmayı düşündün mü? Dedim ki ben hiç düşünmedim ama yakın çevrem veya işte görenler herkes, yani birçok kişi bunu söylüyor dedim. Dedi ki bana eğer de düşünürsen dedi, tanıdığım var dedi, destek attırabilirim sana hem ücret konusunda hem de yani güvenilir birisi tarzında. Dedim ki bana onun Instagram'ını verin dedim ama hani ben yaptırmam da hani aklıma direkt ablamın burun dolgu ameliyatı geldi. Ablam burnuna dolgu yaptırmak istiyordu. Aklıma direkt o geldi, dedim ki ona söyleyebilirim dedim yani. Yakın çevremde burun ameliyatı olmak isteyen birisi varsa ona söyleyebilirim dedim. Çünkü şu anda değil, hani sadece şu anda değil, ben ileriki zamanda da böyle bir şey istemiyorum. Bakın <laughs> gerçekten ben burnumdan aşırı memnunum. Yani evet, şimdi diyeceksiniz ki <laughs> bundan mı? Ya bana öyle gelmiyor. Bana gerçekten hani okey yandan bakılınca şey ama hani dışarı çıktığımda herkesle aynı bir şey istemiyorum ki ben. Hani bir de böyle bir değişiklik hissetsem hayatımın tamamını, hatta hayatımı da geçtim öteki tarafa giderken de orada da böyle bir değişiklik istemiyorum. Yani orada da mesela eğer ameliyat olursam ameliyatla halimle olacağım ve ben onu istemiyorum. Ben şu anki halimi istiyorum ve hani gerçekten mutsuz değilim <laughs> arkadaşlar. Dışarıya ne nasıl yansıyor bilmiyorum ama ben çok memnunum. Gerçekten vücudumda değiştirmeyeceğim 3 şey var. Üçü de şu anda yüzümde. Gözüm, dudağım ve burnum. Değiştirmem. Bu sıralama değişiyor ama değiştirmeyeceğim şeyler de değişmiyor. Hani bilmiyorum. Evet tamam, garip değil aslında. Bu şu an birçok kişinin burnu aynı olduğu için size garip geliyor. Okeyiz. Bunu zaten gizleyemezsiniz. Çünkü cidden peki büyük şehirde olduğumuzda dışarı çıktığımızda herkesin neredeyse burnu hemen hemen aynı. Ben bunu istemiyorum. Evet, herkesin yüzüne göre değişiyor ama istemiyorum. <laughs> Yani gerçekten istemiyorum bu arada yani. Bütün kalbimle istemiyorum yani. Bakınca cidden mutluyum yani. Ayna karşımda <laughs> ve gerçekten şu an gördüğüm görüntü benim hoşuma gidiyor. Diğer türlü olduğunda büyük değişeceğim. Yani büyük değişeceğim ama istemiyorum işte, onu istemiyorum. Yani hayatım boyunca öyle bir şey. Hani aynaya baktığımda bu kim ya demek istemiyorum yani. Her zamanki beni istiyorum mesela ben. Evet, arada sırada olsa bir karakterim, düşüncelerim değişiyor. Onu okeyim zaten ama bu denli hani aynaya baktığımda şu görüntünün olmayacağını ve hani sonsuza kadar olmayacağını bilmek beni korkutuyor ve Ben bundan memnunum. Gerçekten şu an şu görüntümde <laughs> gayet memnunum. O yüzden ha bu arada üzmüyor bu tarz şeyler bir yani yorumlar falan beni ama hani istemiyorum. Ama sanki istiyormuş gibi bir algı var galiba, bilmiyorum ama istemiyorum. <laughs> Hani gerçekten mutluyum, memnunum. O yüzden burnum ve benden uzak durursanız <laughs> çok sevinirim yani. Hatta burnumdan ziyade bunu sadece yakın çevrem biliyor. Bir şey sevmiyorum vücudumla. Ama onu değiştirmek istiyor muyum? Bir gün evet de şu anda değil. Ama bir gün evet yani. İşte o zaman da gelirse eğer o şart sadece o şeyi değiştireceğim yani. Burnuma dokunmayacağım. Burnuma sadece değiştirirsem etim var. Zaten var. <laughs> Yani orada da dünya var da neyse yani. Bir ton dünya burnu şu anda da neyse. Eti aldırmak istiyorum. O da sadece nefes darlığım gitsin diye. Onun dışında bir şey istemiyorum. Bakın istemiyorum lütfen, tamam mı? O yüzden şey yapmayın yani. Benim için sakın üzülmeyin çünkü ben hiç üzülmüyorum. Ben gayet mutluyum arkadaşlar. Yanlış algı yaratmayın lütfen. Bir insan bu tarafa bu kadar mı süremez? O kadar süremez. Yok alta sürmüyor. Ben eskiden şey yapıyordum. Şöyle bir ufaktan getirip bir deneyeceğim. Bir değişik eyeliner sürdüm bu sefer. Şimdi ne geliyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. O yüzden bana sakın sormayın. Deneyeceğiz bir şeyler bakalım. Niye önümdeki aynaya bakmıyorum ben şu an mal gibi? Yes, çok güzel oluyoruz. Sanırım son zamanlarda ülkemizin başına gelen en kötü şeylerden bir tanesi de Yasak Elma'nın final olması. Beni tanıyanlar tabii ki de onun final bölümünü izlemediğimi gayet iyi biliyorlar. Yani en azından televizyondan ama gerçekte de fazla izlemedim açıkçası. Çünkü bitmiş olmasını kabul <laughs> edemedim. Ve son bölümdü malum. Bu yüzden direkt izlemedim yani. Ya ne yapayım ya? Uf, uf. Yok değil. Dünyanın en güzel rujunu süreceğim. Gerçekten inanılmaz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Videoyu kapatacağım. Daha sonra üstüm böyle kalacak da altıma etek giyeceğim. Şort etek giyeceğim. Sonra Gizem'in yanına falan kaçarım da sanırım ufaktan bir ben kaşlarımı da tarayayım. Sonra ben kaç. Gerçi bunu çıkartıp bir daha giyeceğim için şu an şey yapmayayım. Bebeklerim, hepinizi çok ama çok seviyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın.